Evet arkadaşlar, Borsarehberi adlı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü incelememizde BIST 100 ve ayrıyetten bir iki tane hissemizin teknik analizdeki grafiğini inceleyeceğiz. Öncelikle BIST 100 hissemize geldiğimiz zaman bugün %2'lik bir yükselişle çok güzel bir yükseliş yaptı. Teknik anlamda BIST 100'e baktığımız zaman BIST 100 yükselen uzun vade yükselen paralel kanalımızın orta noktasından desteğini alıp bugün %2'lik bir yükseliş sağladı. Şu an önümüzdeki orta vade için baktığımız zaman ilk kısa vade hedefimiz 7800 lira kadar önünün boş olması. Bu ne demek oluyor? Yarın ve diğer gün %70 ihtimalle yeşil mum açmasını beklemekteyiz. Tabii ki bunlar olmayabilir. Borsa İstanbul çünkü aynı Kıbrıs'taki kumar masalarına döndü. Şu anda bunu söylemek için hiçbir dayanağımız yok. Ama bizim hedefimiz kısa vadede 7800 TL'lerdir. Şu anda BIST 100'te bizim öngörümüz yükselmesidir. Artık düşüşün bittiği, rally'nin başlandığını söyleyebiliriz bizim açımızdan. Evet, şimdi hisselerimize geçelim. Hisselerimize geçtiğimiz zaman Bayraktar'a gelelim. Bayraktar'a geldiğimiz zaman Bayraktar'ı gördüğünüz gibi 10 gündür yeşil mum yani tavan açmaya devam etmiş. Sadece 2 gün önce %0.83'lük bir stabilite olmuş. O stabile olduktan sonra bugün tekrardan tavan açmayı başarmış. Tavan açmamış ama tavana yakın %7'ye yakın bir yükseliş yapmış. Bayraktar'da önümüz boş. Şu anda ilk direncimiz 2 gün önce geçemediği mumun tam en üst noktasıdır. 18.51'in geçilmesi gerekmektedir. 18.51 üstü Bayraktar tekrardan tavan tavan gidebilir. Bayraktar'da çok fazla teknikte anlatılacak bir şey yok. Bayraktar'ı geçelim. Bayraktar'ı geçtik. Bien yapıya gelelim. Bien yapı. Bien yapıya baktığımız zaman Bien yapı halka arz olduktan sonra çok güzel bir rallisini yapmış ve rallisi yarıda kesilmiş. Normalde halka arzlar 2 katı 3 katı yükseliyorlar. Sonradan düşmeye başlıyor. Bien yapı rallisi yarıda kesilmiş. Yani bu ne demek oluyor? Halka arz olanlardan tekrardan rally yapmaya en müsait olan hisselerden bir tanesidir Bien yapı. Bien yapı 42 TL'den halka arz olup 75 TL'li fiyatları görmüş. 75 TL'lerden aldığı o dirençle beraber en başta gelmiş burada bir düşen trendimizi devam ettirmiş.
Düşmüş düşmüş ve en son 37 TL'lere kadar düşmüş. 37 TL'ler zaten bu hisse için bir dip fiyatlardır. Buraların alım için uygun olduğunu söylemiştik. Bien Yapı 3 gündür de yeşil mum açıyor. Tabii ki tavan olan hisselere göre az ama bu stabil olduğu için uzun zamanlar tavan uzun zaman yükselebileceğini düşünüyoruz. Bien Yapı'ya geldiğimiz zaman ilk dirençleri 46 TL, ondan sonra 51 TL ve orta vadedeki hedefimiz 63 TL. Bien Yapı şu an için alıma en uygun hisselerden bir tanesi. Bien Yapı'nın hem karlılığı çok fazla arttı, bilançoları çok güzel. Alım için uygun hisse. Yatırım tavsiyesi değildir. Uzun vadedeki hedefimizde bir çanak yapmasını bekliyoruz. 75 TL'leri görecektir bu hisse. Bien Yapı'ya da geçelim. Bien Yapı'yı geçtik. Forte'ye bakalım.